Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali. Uzun zamandır video çekemiyordum. AliExpress'ten sipariş vermiş olduğum ürünleri bekledim. Biri bir geldi, biri bir hafta sonra geldi, biri 3 gün <laughs> sonra geldi falan filan derken gelmelerini bekledim. O yüzden dolayı biraz videoyu geciktirdim. Bu kadar ara vermeme sebep olan şey sadece bu ürünlerin geç gelmesi değil, bilgisayarımın da sorunlu olmasından kaynaklı. Derken, videoları düzenlerken bayağı bir sıkıntı yaşıyorum bilgisayardan dolayı. Donmalar, takılmalar falan filan oluyor ve bu da biraz da can sıkıcı oluyor. Ondan dolayı da biraz videoları geç atıyorum. Hatta bayağı geç atıyorum. Şimdi AliExpress'ten kes onu indirimiyle almış olduğum ürünlerin tanıtımına geçelim. İlk almış olduğum ürünüm bu. Selfie Stick Interacting Tripod. Yani iki fonksiyonu var. Hem tripod olarak kullanılabiliyor, <laughs> hem tripod olarak kullanılabiliyor, hem de selfie çubuğu olarak kullanılabiliyor. Bayağı bir iyi. Şu anda da fiyatını size şu an ekran görüntüsünü videoya eklerim. Oradan görürsünüz. Fiyat olarak bunu tabii ki kaç aldım? 80 kuruş aldım. Ama en çok beğendiğimi sona sakladım. Onu da söyleyeyim. Şimdi bir açalım ürünümüzü. Ben bunlar geldiğini açtım. Hani kırık çürük çıkar bir şey olur. O yüzden dolayı rezil olmayalım diye önceden açtım. Şöyle bir şey. Böyle geliyor paketine. Bu şekilde. Ve böyle açılıyor. Bu şekilde açılıyor. Ve şurasında da telefonunuzu ya da kameranızı takabileceğiniz bir alan var. Şu şekilde açılıyor. Şu içerisine gizlenmiş. Ve şöyle boyu da ayarlanabiliyor. Bu şekilde yayı da bayağı bir güçlü bir yayı var. Bu da kumandası. Ne yapıyoruz? Kumandayı şuraya takıyoruz. Kumandanın yeri şurada. Şöyle şu şekilde. Kumandayı da buraya takıyoruz. Uzaktan resim çekmek için falan bayağı bayağı iş görüyor. Hem de video da çekiyor. İki defa tıklayınca videoya geçiyordu galiba. Deneriz. Şimdi şöyle boyu ne kadar onu göstereyim. Boyu bu kadar. Bu şekilde ayaklarını açıyorsunuz. Ve böyle bayağı da iyi duruyor. Ağırlık olarak bayağı kaliteli duruyor. Hani öyle dandik bir şey yok. Malzeme kalitesi dandik değil. Hani nasıl diyeyim size, 80 kuruş bunu almanız mümkün değil. Mümkün değil. Bir ara şey gelmişti. Bir A101 mi ne oraya Piranha'nın 10 liraya tripodu gelmişti. Şu hani sadece tripod şöyle hani kameranızı falan takmak için şöyle sadece bu 10 liraydı ve inanır mısınız? Yani 2-3 kullanımdan sonra paramparça oldu. Ne yaptım? Sadece telefonu taktım bu kadar dursun diye. Yani telefon, yani tripod paramparça oldu durduğu yerde. Öyle saçma, öyle adi bir şeydi ki. Düşünün yani şunu 80 kuruşa aldım. Vergi, KDV, kargo hepsi bedava. Ve Aras Kargo ile geldi bunlar da. Bayağı da hızlı geldiler. Normalde ben sipariş verdiğimde Çin'den 3 hafta ile 1 ay içerisinde geliyordu. Bunlar maksimum 2 hafta sürdü gelmeleri. O yüzden dolayı ilk önce bu geldi. Sonra bir sonraki tanıtacağım ürün geldi. En sona da en sonki ürün geldi. Öyle söyleyeyim. Şimdi buraya bir telefonumuzu takalım. Bakalım şu kumandası nasıl çalışıyor.
Telefonumuz da zaten yanımızda. Bluetooth'unu açıyoruz. İlk önce şunu şuradan tanıtmamız gerekiyor. Şuna basıyoruz. Şöyle göstereyim size görmeniz için. Şöyle bastığımızda şurada bir mavi ışık yanıp sönmeye başlıyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Bluetooth'la bunu hemen bulacak. Bakalım buldu mu? Bulmazsa eğer taratacağım. Evet. Çıktı. Bağlan diyorum. Bağlanmasını bekliyoruz. Bağlandı. Şu an bağlandı. Tamamdır. Şimdi bir deneyelim. Bir kameramızı açalım. Bunu buraya bir takalım. Şöyle. Tamamdır. Hani uzağa çekim ki şurasını sıkıştıralım biraz düşmesin. Bakın. Zaten oradan siz sesi duyarsınız. Gördünüz mü? Flash'ını da açtım ki yani görünsün diye. Şuradan da video moduna mı geçiyor bir bakayım. Yok. Galiba video modunu kendiniz mi açıyorsunuz ya? Buna her bastığımda bu resim fotoğraf çekiyor. Herhalde fotoğraf modundan dolayı. Video modunu alalım. Bakalım durdur başlat yapıyor mu? Şu an video modunda. Mesela şu an videoya geçti. Videodan çıktı. Az önce söylemiştim yani bir basınca işte fotoğraf videoya geçiyor değilmiş. Video modunda başlatıyor ve durduruyor. Fotoğraf modunda da her bastığınızda çekiyor. Gayet güzel iş görüyor yani. Ve bütün Android, iOS hepsiyle de çalışıyor. Hiçbir sorun yapmıyor. Şimdi şunu biraz küçültelim. Telefonumuzu çıkaralım. Yani gördüğünüz gibi bunu da böyle buraya takıyorsunuz. Şöyle şurada yuvası var. Bitti. Bunu da kapatın. Bunu da böyle kapatın. Bu kadar bir boya geldi. Yani minicik bir şey oldu. Gördüğünüz gibi bu fiyata mümkünatı yok dediğim gibi. Hiçbir yerde bulamazsınız bunu. Hiçbir yerde. Yani aksilik şu ki bunları aldıktan sonra 1-2 gün sonra AliExpress kes onu indirimini kapattı. Yani 7-8 ülkede şu anda uygulama yok. Yani kes onu indirimi yok. Artık geçici süre diyor. Bana pek geçici gibi gelmedi ama bakacağız artık ilerleyen günlerde. Şimdi diğer ürünümüze geçelim. Bakalım o neymiş. Diğer ürünümüz de bu. Kablosuz kulaklık. Ve bu da 80 kuruş. Ama buna şöyle bir şey oldu. Buna 16 lira mı ne vergi verdim. Gümrük vergisi. Diğerlerinin hiçbirine gümrük, kargo hiçbir şey vermedim. Tek buna sadece gümrük verdim. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir şey. Bayağı iyi yani. Benim AirPod'lar var. Evet, düşmene. AirPod'lar inanın bu kadar hızlı bağlanmıyor. Ya bilmiyorum. Yani tamam malzeme ses kalitesi olarak asla AirPod'larla bir olamaz ama yani bu kadar da hızlı bağlantıyı da maşallah yani. Hani tek rakibim Türk Hava Yolları gibi bir şey oldu. Bayağı hızlı bağlanıyor. Bu kadar beklemiyordum şahsen. Şimdi şöyle ikisini de bu tarafa takalım. Şu anda da %46 şarjı kalmış. Şarjı da ne kadar kaldığını gösteriyor.
Ayrıca telefonu şurada da gösteriyor şarjını. Bluetooth'un yanında küçük bir işaret yanıyor. Orada da gösteriyor. Mesela kulağımıza takıp bir deneyelim. Dediğim gibi ben bunun daha önceden Bluetooth bağlantısını yapmıştım. Bluetooth bağlantısı hiç zor değil. Buraya basıyorsunuz, Bluetooth'unuzu açıyorsunuz. Hemen orada zaten çıkıyor. Eşleştir diyorsunuz. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Şimdi bir ses kalitesine bakalım. Tabii ki ses kalitesi aman aman ağam şam bir şey değil. Hani bu fiyata göre ki 80 kuruşa siz USB kablo bile alamazsınız Türkiye'de. Bu fiyata muazzam kaliteli, muazzam güzel, onu söyleyeyim. Çok üst performansla beklemeyin. Ses gelsin dua <laughs> edin yani. O kadar söylemezse. Bunu mikrofona tutaraktan bir göstereyim. Bakın en son ses alacağım. Şöyle. Hatta ikisini bir tutayım. Bakın. Bir de bende AirPod'lar var. Onları getirin, bir de onlarla bir kıyaslama yapalım. Bakın hani size olabildiğince bir iyi fikir verebilecektir büyük ihtimal. Şimdi AirPod'umu getirdim. Bir de onunla bir deneyeyim bakayım. Ses kalitesini bir de öyle görün. Şunları yerine takalım. Bu arada şarja taktım. Bunları biraz geç şarj oluyor. Hani öyle 5 dakikada falan dolmuyor. Bir saat sürüyor full dolmaları. Ana kutunun bunun. Bir saat sürüyor. Ancak kulaklıkların ne kadar şarjı gidiyor onu bilmiyorum. Denemedim dediğim gibi. Şimdi bakın bir de AirPods'lara bakın. Ne kadar iyi geliyordur artık. Yani tavsiye eder miyim? Tabii ki 80 kuruşa gördüğünüz gibi alın. Bakın mesela ilk açtığımda şarjı %44'tü. Şu an %39'a düştü bir anda. Hani şarj konusunda dediğim gibi yani hani bilemiyorum. Kendi kendine düşüyor, çıkıyor, bir şeyler yapıyor. Hani ama dediğim gibi 80 kuruşluk ne olacak yani? Ekmek bile 1,5 lira. Düşünün artık. Bir de kutunun içinde neler çıkıyor? Şunlar. USB kablo, şarj kablosu çıkıyor bir tane. Çince saçma sapan bir tane bir şey çıkıyor. Bir de değiştirilebilir silikon kulak içi çıkıyor. Başka da herhangi bir şey yok. Dediğim gibi bunu bu fiyata bulmanız mümkün değil. Yani işportada bile bu fiyata bulamazsınız. Bunun ikinci elini bile bu fiyata bulamazsınız. Öyle söyleyeyim. Ürünlerim bu şekilde. Şimdi üçüncü ürünüme geçiyorum ve en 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 çok beğendiğim ürünüm o oldu. Şimdi o çok beğendiğim ürünüme geçelim. En çok beğendiğim ürünüm bu. Masa lambası. Özelliklerini duyunca gerçekten Bunun 80 kuruş olduğunu inanamayacaksınız. Ve dediğim gibi fiyatını da şuraya bir yer ekran görüntüsünü eklerim. Özelliklerine geçelim. LED. Kaç tane LED varmış içerisinde? Şurada bir yerde yazıyordu. 20 tane LED varmış içerisinde. Yani 20 LED çip varmış. Işığının gücünü azaltıp çoğaltabiliyorsunuz. 3 tane farklı ton ışığı var. Yani biri sıcak ton, biri beyaz ton. Biri de böyle hani ortası kırık ton. Ne sıcak ne şöyle soğuk gibi böyle orta tonlarda bir renk. Ve şu kısmı tamamen oynayabiliyor. Bakın böyle yapın, böyle yapın, böyle yapın, böyle yapın. İstediğiniz şekilde yapın, kalıyor. USB'den şarj olabiliyor ve en iyisi Lion bataryaya sahip. Ömrü bitecek batarya değil. Lion batarya bayağı iyi, bayağı da performanslı bir bataryaya sahip. En düşük 3000 Kelvin, en yüksek 6000 Kelvin. 18.650 Lion batarya gücü var. 3.7 voltla da şarj oluyor. Tabii ki USB'den şarj oluyor. Bakın dokundum, yandı. Şimdi bunun en güzel özelliklerinden birisi de şunu şöyle güzelce bir ayarlayalım. Dokunmatik. Bakın dokunuyorum. Dokunmamla sadece yanıyor. Yani basma düğme yok. Ve şu şekilde de diyelim bunu açtık. Bakın ışığın şiddetini düşürüyorum. Şu an en düşükte. Yükseltiyorum. Şu anda en yüksekte. Tabii bunu anlayabilmeniz için şimdi ışıkları kapatayım. Bir de o şekilde görelim. Şimdi bakın bu şekilde en yüksek gücünden en düşüğe düşürdüm. Şimdi yükseltiyorum. En yüksek bu. Sarı tonu bu. Bu beyaz tonu. Bu orta tonu. Şimdi dediğim gibi burası böyle dokunmatik. İstediğiniz şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Şu şekilde de değişim aralarını, yani ışık tonları arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Düşürmek istediğinizde basıyorsunuz. Sürekli basıyorsunuz. Yükseltmek istediğinizde hangi tondaysa tekrardan dokunuyorsunuz ve en yüksek tonuna geliyor. Şu anda en yüksek şiddetinde. Ve şurada açma kapama düğmesi var. Kapatalım. Şimdi ışıklarımızı tekrardan yakalım. Devam edelim. Şarj olduğu zaman şuradan açma kapama düğmesi de var. Şuradan açıp kapatabiliyorsunuz. Mesela şu an kapalı. Ne kadar basarsam basayım yanmaz. Şurada da şarj girişi var. Şarjı dolduğu zaman ışığı sönüyor. Şurada minik bir tane ışığı var. Kırmızı yanıyor şarj olurken. Şarj işlemi dolduğu zaman da sönüyor. Dediğim gibi ben bunu bu fiyata, yani hepsini 80 kuruş aldım. Dediğim gibi tek kulaklıkta 16 lira bir gümrük vergisi ödedim. Onun dışında hiçbir ürüne gümrük vergisi ödemedim. 80 kuruş Aras Kargo ile geldiler. PTT'den kat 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 daha iyi, daha güzel bir hizmet veriyor. Gümrükten misal veriyorum. Gümrüğe işte 10'unda giriyor. Türkiye'ye girişi 10'unda, 12'sinde evinize teslim oluyor. PTT'de ise sağ olsun 10'unda diyelim gümrüğe mi girdi? 25'inde getirmiyor bile, siz gidip alıyorsunuz yani. Aras Kargo'yu da gerçekten bu konuda tebrik ediyorum. Baya baya iyi iş yapıyor.
Şimdi kutunun içinden de ne çıkıyor? Tabii ki kutunun içinden sadece bir adet USB şarj kablosu çıkıyor. Başka herhangi bir şey yok. Kullanma kılavuzu dahi çıkmıyor. Zaten çıksa ne işimize yarayacak? Çince. Çince biliyormuşuz gibi. Hiçbir işimize yaramaz. Ürünlerimin hepsini bir araya getirip bir de öyle son olarak kapanışımızı yapalım. Ürünlerim bunlar. Gerçekten 80 kuruşa mümkün değil etmez. <laughs> Yani internet sitelerinde zaten baktığımda AliExpress'te dediğim gibi hepsinin ekran görüntüsünü eklemiş olacağım videoya. Şok olacaksınız yani. Hani bu fiyata satılan ürünler nasıl olur da bu fiyata verilir? Ben de bunu YouTube'da birisinden gördüm. Yani dedim bu mümkün değil hani. Yani bu ürün bu kadar etmez. Daha fazla eder. Bu Kes onu uygulamasını bilmeyenler için söyleyeyim. Şöyle çalışıyor. Keson'un da bayağı bir ürün sergileniyor. Tabii öyle zor ve kolay seviyesinde sergileniyor. Nasıl oluyor? 5-6 kişiye arkadaşınıza WhatsApp, Instagram, Facebook ya da linkini kopyalayıp gönderiyorsun. O linke giriyor. Üye ise eğer arkadaşına diyor bunu indirmekte yardımcı ol diye bir buton çıkıyor. Tıklıyorsunuz. Bu şekilde fiyatını düşürüyorsunuz. Bunlar da 5-6 kişiye kadar yetiyor. İndirimi yapıyor ve o 80 kuruşa düşünce alıyorsunuz. Ama üye değilse üye olmanızı istiyor. Üye olup oradan tekrardan uygulamayı işte arkadaşına indirmeye yardımcı ol diyor. Tıklıyorsunuz. O kişi de bunu indirimli bir şekilde almış oluyor. Kargo, KDV, gümrük hepsi dahil 80 kuruş adresinize gelmiş olacak. Sormak istediğiniz şeyler olursa yorumlar kısmında belirtin. Mutlaka cevaplıyorum. Merak etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.